Ege Finans kaldığı yerden devam ediyor. Mali Müşavir Burak Oğuz'la birlikteyiz. Güncel ekonomik ve mali gelişmeleri değerlendireceğiz. Bakalım bu haftalar içerisinde hayatımıza ilişkin neler, ne gibi değişiklikler var. Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Aslında birçok gelişme var. Değişiklikler de var, yenilenenler de var.
Evet, evet,
Önümüzdeki süreç içerisinde ilk defa karşılaşacağımız hususlar da var.
evet.
Bunların bazılarından bahsedeceğiz.
Evet, öncelikle gündemi uzun süre meşgul eden ve geçtiğimiz günlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul eden tüketici yasasından biraz bahsedelim istersen.
Hı hı. Tabii ki de.
Çünkü bu konuda ciddi sıkıntı yaşayanlar vardı, ciddi eleştiriler vardı. Uzun süredir binlerce tüketicinin mağduriyeti vardı. Gerek satışlar, gerekse sözleşmeler, gerekse konut sahipleri açısından birçok alanını ilgilendiren düzenlemeler yapıldı.
Hı hı.
Aslına bakarsak Borçlar Kanunu ve yeni Türk Ticaret Kanunu ile birlikte tüketicileri ilgilendiren değişiklikler yapılmıştı. Fakat bunların işte tüketicilere yansıyan kısmı ile ilgili işte bu biraz sonra bahsedeceğimiz konulardaki değişiklikler uzun süredir bekliyordu. Yapılması zaten bir şekilde kaçınılmaz hale gelmişti.
Evet.
Bunlar da şimdi kısa kısa başlıklar haline değineceğiz. Gündemde yerini aldı.
Hı hı.
Öncelikle şöyle başlıklardan biraz bahsedecek olursak mesela tüketicilerin sözleşmeleriyle ilgili ciddi sorunlar yaşanıyordu. Herhangi bir yere gidiyorsunuz, bir alışveriş yapacaksınız. Önünüze bir sözleşme konuluyor. Tabii o anda o sözleşmeyi okumanın bir imkanı yok.
Hı hı.
Onlarca sayfa sözleşme, karınca yazısı, karınca duası diyoruz ya, onun gibi bir şey.
Evet, doğru. Maddelerle karşılaşıyor.
Ve bir de o yapacağınız iş acilse veya mecbursanız, başka kaçarınız yoksa hiçbir şekilde detayına bakmadan, hiç okumadan şak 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 imza, hatta bir de en altına okudum, kabul ediyorum diye el yazısıyla da bunu yazıyordunuz.
Direkt son sayfa ya da sayfa altlarına, evet. Hı hı. Hı hı.
Tabii bundan dolayı da ciddi mağduriyetler söz konusuydu. Daha sonrasında anlaşamadınız veya satın alacağınız üründe şey oldu, ne derler, bir sıkıntı çıktı. Fakat bakıyorsunuz ki orada peşinden birçok şeyi kabul etmişsiniz, cayamıyorsunuz, tazminatlar var veya sizin aleyhinize olabilecek, işletilebilecek birçok madde var. Bunlardan dolayı da hakkınızı arayamıyordunuz. Artık bundan sonra bu şekilde karınca duası gibi şeyler, ne derler, sözleşmeler olmayacak.
Hı hı.
Sözleşmelerin işte 12 punta diye tabir edilen, yani rahat anlaşılır bir şekilde olması gerekiyor.
Olması gerekiyor.
Ve bundan da öte en az bir gün öncesinden size gerekli detayların, gerekli bilgilerin, sözleşmedeki şartların bildirildiği, yani imzalamadan önce okumak için yeterli fırsatın olduğu satıcı tarafından ispat yükümlülüğüyle getirildi.
Hı hı.
Yani yarın öbür gün bir sorun çıktığı zaman ya ben bunu bilmiyordum, bana söyleme dediğiniz zaman karşı tarafın bunu ispat etmesi gerekiyor. Ve tabii ki Bu birçok mağduriyeti de az çok sonlandıracaktır diye düşünüyorum. Bunun dışında tabii ki bu sözleşmelerdeki her türlü ücret ve masraflar, yani bunlar da yapılan düzenlemeli ayrı bir şekilde sözleşme ekinde bildirilmesi gerekiyor. Siz bir sözleşmeyi imzaladınız fakat o işle ilgili olarak herhangi bir masraf, herhangi bir komisyon, herhangi bir işte tazminat vesaire varsa ödemeniz gereken sonrasında bunların da sözleşme eki olarak ayrıca size net bir şekilde, anlaşılır bir şekilde ifade edilmesi gerekiyor.
Ayrıca siz.
Evet. Onun dışında tabii tüketicilerin aleyhine değişiklikler yapılamayacak. Bunların da önüne geçiliyor. En çok mağduriyetler yine bir bileşik faiz uygulamasından kaynaklanıyordu. Yani siz temerrüte düştünüz bir borcunuzu öderken fakat gecikmeden dolayı üzerine faiz işlendi. Daha sonra da faizin faizi dediğimiz bileşik faiz uygulanıyordu. Yani böyle yoktu böyle bir şey. Artık bundan sonra temerrüt hali de dahil bileşik faiz uygulamasına son verildi.
Son verildi.
Evet. Yani normal ana parası neyse işletilecek olan faiz bileşik faiz değil, gecikme faizi olarak karşımıza gelecek. Tabi bu cayma hakları da 7 günden 14 güne çıktı. Aldığınız bir malda bir hata, bir kusur gördünüz. Ya bir sözleşmede pardon, değiştiriyorum. Sözleşmede bir herhangi bir şey ne derler, bahane de yok.
Bahane.
Vazgeçtiniz. 7 gün içindeydi daha önce bu cayma hakkı. Şu anda evet 14 güne çıkarıldı.
Şimdi 14 güne çıkarıldı.
Onun dışında bu kapıdan satışlarla ilgili ciddi bir düzenleme var. Özellikle evde yaşayan yaşlı teyzelerimiz, annelerimiz bu konuda ciddi dolandırıcıların hedefindeydi. Veya art niyetli dolandırıcı demeyelim, art niyetlilerin hedefindeydi. Kapınıza geliyorlar. Size işte bir şey kazandınız diyorlar. Büyük bir şey. Onun dışında da işte şu küçük hediyemiz ama bunu almak için şunları imzalamanız gerekir gibi bir takım bahanelerle çok rahatlıkla size sözleşmeler, senetler imzalatılıyordu.
Evet.
Daha sonrasında da bunların karşılığında çok ciddi paralar ödemek durumunda kalıyordunuz. Bunlardan da ciddi mağdur olanlar vardı. Hatta geçenlerde annemin başına gelmiş. Annem de bu tür şeyleri çok yapar sıklıkla. Kapıya aşağıdan birisi basmış zile, işte bir yerden bir ödül kazandınız ama bunun için de bir takım evrakları imzalamanız gerekiyor diye kapıya kadar çıkmış. Allah'tan evde komşular falan varmış da uyarmışlar, demiş sakın böyle bir şey imzalama.
İmzalamadı.
Zorla göndermişler. Tabii bu insanın o anki ruh hali, biliyorsunuz televizyona da dolandırıcılarla ilgili ciddi haberler son zamanlarda yansıyorlar.
Evet, doğru.
Yani bu işin yaşı, başı, eğitimi yok. Hiç tahmin etmediğiniz kültür seviyesi yüksek profesörler, hocalar dahi o anki ruh hali veya karşınızdakinin son derece profesyonel olmasıyla aldatılabiliyor. Bunların da önüne geçmek için tabii ki öncelikle uyanık olmak, basını, gündemi yakından takip etmek ve tabii ki bu tür satışlara müsaade etmemek gerekiyor. İşte yapılan düzenlemelerden bir tanesi de artık kapıdan satış yapacak olanların muhakkak ki Bakanlıktan izin almış kişiler olması gerekiyor.
İzin almış kişiler olması gerekiyor.
İzin almadan kapıdan satış dediğimiz yöntemle satış yapılamayacak. Tabii bizim Türk halkı her halükarda muhakkak ki bunun da bir açığını bulur. Fakat buradan bir kez daha uyaralım. Bu şekilde satış yapmaya çalışanlar varsa, sizlere bir şey imzalatmaya çalışanlar varsa kesinlikle imzalamayın, kesinlikle de kabul etmeyin.
Etmeyin.
Evet, etmeyin diyelim. Yine yapılan düzenlemelerden birisi de tüketici kredilerinde erken ödeme tazminatı. Bu da kanun geçmeden önce verilen önergeyle kaldırıldı. Siz uzun vadeli veya işte vadesine göre bir kredi almışsınız. Daha sonra bunu erken kapatmak istiyorsunuz. Kapatmaya gittiğinizde de işte sizden erken kapatma tazminatı adı altında adeta cezalandırır gibi.
Erken ödeme parası alınıyor. Evet. Adı altında.
Kardeşim bunu neden erken ödüyorsun dercesine sizden bir para alınıyordu. Artık bu bundan sonra alınmayacak. Yapılan düzenlemeyle o günün şartlarına uygun olarak faiz indirimleri vesaire yapılarak erken ödeme tazminatı ödemeden kredilerinizi kapatabileceksiniz.
Kapatabileceksiniz.
Evet, evet. Yine kredilerle ilgili tüketici ve mortgage kredilerinde zorunlu olarak sigorta kaldırıldı. Siz kredi almaya gittiğinizde ister kabul edin ister kabul etmeyin, her halükarda bir sigorta yaptırmanız gerekiyordu. Birden fazla kredi kullandıysanız her biri için ayrı ayrı işte ölüm sigortası, hayat sigortası vesaire gibi isimler adı altında sigortalar yapılıyordu. Bundan sonra sizin rızanız olmadan zoraki olarak böyle bir sigorta da yaptırılamayacak. Tabii bunlar ciddi maliyetler olarak karşımıza geliyor.
Geliyordu tabii.
Özellikle işte sigortalar, işte işlem masrafları, dosya masrafı adı altında kullanacağınız krediye göre 4-5 bin liraya varan dosya masrafları olabiliyordu. Hazır dosya masrafı demişken bununla ilgili yeni bir gelişme de vardı. Belki siz de takip etmişsinizdir. Takip eden izleyicilerimiz de vardır. İstanbul 5. Tüketici Mahkemesi'ne bir kredi kullanan tüketicinin dosya masrafına itirazı tüketicinin lehine sonuçlanmıştı.
Sonuçlanmıştı.
Evet, bununla ilgili olarak da Yargıtay 13. Hukuk Dairesi bu kararı onadı.
Onadı.
Evet, onadı. Bu da şu demek oluyor. Tabii ki verilen kararın içeriğine baktığımız zaman dosya masrafı adı altında alınan paranın nereye harcandığının gösterilememesi durumunda iadesinin söz konusu olacağı. Yani siz gerçekten o dosya masrafını aldınız ve bunu ispat edebiliyorsanız, bankalar açısından söylüyorum. İşte 3 tane kalem almışım, işte 5 kağıt kullanmışım vesaire gibi isimler adı altında ya da ekspertiz ücreti vesaire isimler adı altında bunlarda bir sorun yok. Fakat karşında belge sunulamayan, yani sadece keyfi veya bankanın politikasına göre oradan belli oranlarda kesilen paranın iadesine karar verdi.
İbraz edemiyorsanız, evet.
Bu da tabii ki emsal teşkil edecek. Bu durumda olanlar birçok kredi erken ödeme kapaması yapıp ceza ödeyenlerin geri alması da söz konusu olabilir. Tabii ki bunlarla ilgili olarak hukukçuların alanına giriyorlar.
Onlara danışmaları, evet.
Sözleşmenin incelenmesi, gerek görülen durumlarda bunların talep edilmesi önümüzdeki günlerde de gündeme gelebilir.
Evet. Evet.
Fakat yeni düzenlemeyle artık erken ödeme tazminatı zaten ortadan kalkmış durumda.
Kalkıyor.
Bundan öncekilerle ilgili olarak da senin de değindiğin gibi bir hukukçudan danışılıp fikir alınabilir bunların tahsilatı için. Evet.
Yakından takip edenler mutlaka olmuştur ama gözden kaçıranlar için resmi gazetede yayınlandı mı?
Evet.
Yasa yürürlüğe girdi mi?
Yok, henüz girmedi.
An itibariyle henüz girmedi.
Henüz girmedi. Yani bugün de baktım hatta şeyde var mı diye resmi gazetede.
Hı hı.
Herhalde bugün yarın yürürlüğe girecektir diye bekliyorum.
Evet.
Evet. Yine tabii burada yapılan düzenlemelerden bir tanesi inşaat ruhsatı olmadan maketten satışlar söz konusuydu.
Hı hı.
Bunlar da artık ruhsat alınmadan yapılamayacak ve sonrasında da yapılan sözleşmelerin her halükarda noter huzurunda yapılması gerekiyor. Tabii burada da hatta dün akşam mıydı veya bir gün önceki akşam da olabilir, haberlerde vardı. Ciddi mağdur olanlar, dolandırılanlar, kasıtlı olarak dolandırılanlar var.
Evet.
Onlarca, yüzlerce, binlerce kişi belki de. Siz birikimlerinizi gidiyorsunuz, bir müteahhite güveniyorsunuz veya bir şirkete güveniyorsunuz. Maketten bakıyorsunuz, makette havuzu, villası, şey alanları, oyun alanları, kortlarıyla vesaire falan imreniyorsunuz ve çıkarıp parayı veriyorsunuz.
Hı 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 hı.
Fakat sonrasında bakıyorsunuz ki ya ortada size gösterilenle üretilen, ortaya çıkan hiç birbirinden alakasız veyahut da hiçbir şekilde ortada bir bina dahi yok.
Birbirini tutmuyor, alakasız.
Tabii paranızı da alamıyorsunuz.
Yok, evet.
Bu tür şirketler de biliyorsunuz zaten başkaları üzerine kurulduğu için ne derler, tahsilat imkanı da ortada olmadığından dolayı parayı ödeyenler mağdur olur. Bundan sonra bunların da önüne azami bir şekilde geçilmiş oluyor.
Hı hı.
Artı bunlarla ilgili olarak getirilen bir düzenlemede bina tamamlama sigortası zorunlu hale geliyor. Bu tür satışlarda her halükarda müteahhitin bina tamamlama sigortası yaptırması gerekiyor. Yani olabilir ekonomik zorluk vesaire gibi nedenlerle tamamlayamadınız ama bu sigortadan